Evet, Adnan Öztürk'ün de Kanaltürk'e, Futbolizm'e özel açıklamaları böyleydi. Adnan Öztürk'ün açıklamalarını da yorumladık. Ve yayınımızın başından beri Türkiye'yi karıştıracak açıklamalar diyoruz. Yer yerinden oynayacak diyoruz. Federasyonun bir yöneticisinden çok önemli, çok özel açıklamalar geldi dedik. Tabii bu açıklamaların öncesi nasıl başladı? İlk olarak geçtiğimiz hafta bu konuyu Futbolizm'de duyurduk. Engin Verel duyurdu. Hemen kısaca bir hatırlayalım.
Son e, bir e, haber vereyim. Şu anda mesaj geldi.
Buyurun.
Yemen Ekşioğlu diyor ki iki başkanı da savcılığa vereceğim diyor. Son e, bir e, haber vereyim. Şu anda mesaj geldi.
Buyurun.
Yemen Ekşioğlu diyor ki iki başkanı da savcılığa vereceğim diyor.
Evet, federasyon yöneticisi Yemen Ekşioğlu bu bilgiyi vermişti. Engin Verel'e bu bilgi geçtiğimiz hafta Futbolizm'in son saniyelerinde gelmişti. Uzun uzadıya konuşamamıştık. Ancak bu bilginin üzerine, Engin Verel'den aldığımız bu bilginin üzerine hafta içinde Yemen Ekşioğlu'na ulaştık. Arkadaşımız Ufuk Kaan Karacan kendisiyle bir röportaj gerçekleştirdi ve yer yerinden oynayacak açıklamalar, Türkiye'yi karıştıracak açıklamalar şimdi ekranlarınıza geliyor.
Geçen hafta Futbolizm programının kapanışında sizden çok önemli bir mesaj geldi. Hem Fenerbahçe Kulübü'nü hem Galatasaray Kulübü yöneticilerini dava edeceğinizi söylediniz. Önce buradan başlayalım. Neden?
üç Temmuz sürecinden bu tarafa yaşananlar, en büyük sıkıntıyı ben çekiyorum. Yukarıdakiler gayet güzel sırçalı köşkte oturuyorlar. Hıyarlar biziz. Baş hıyar benim, diğer hıyarlar Türkiye'deki altı bin tane amatör spor kulüp yöneticisi, idarecileri. Çünkü bizlerin verdikleri geri dönüşü yok. Sadece bugün sosyal bir akte çocuklarımızın kahve köşesine gitmelerini önlüyoruz. Şimdi üç Temmuz'dan bugüne yaşadığımız günler var biliyorsunuz. Bu süreç zarfında ben geçen sene liglerimi sağlıklı oynatamadım. Sade ben değil. Hiç kimse oyna, oynayamadı. Siz zevk aldınız mı? Almadık. Faik abi sen aldın mı? Osman Sevgili Tamburacı sen aldın mı? Alamadın. Muhittin senin hakemlerin zevk aldı mı? Bu sene ya güzel bir lige başlayalım dedik. Öyle değil mi? Her şey bitti. Temizlendi. Abi kardeşim ya ne oluyor size ya? Bu süreç zarfında benim yeğenim hiç bana göre altın kalpli birisi, o ceza alıp da Aziz Yıldırım'ı ceza almadı, beraat etti, içime sindiremiyorum.
Yeğeniniz kısmında açalım da kamuoyu.
İlhan Ekşioğlu. İlhan Ekşioğlu üç yıl ceza alıyor, Aziz Yıldırım ceza almıyor. Bunu ben içime sindiremedim. İçime sindiremedim. Bugün yani martılar var Kurbağalıdere'de. O martılar havalanıp o dere ağzındaki çim tesislerinde böyle en ufak bir yem almaya inerken bile Aziz Yıldırım'a sormadan yapamazlar. O yem almaya böyle inecekler, Aziz Yıldırım'a sormadan ben bu yemi nasıl alıyorum diye yapamazlar.
Onun için, onun için çok üzülüyorum. Ben İlhan Ekşioğlu'nun suçlu sayıldığı bir ortamda Aziz Yıldırım suçsuz olduğunu içime sindiremiyorum dedim. İçime sindiremiyorum dedim. Yani Aziz Yıldırım da kendi de bunu teyit etti zaten. Ne dedi? Ben yapmışsam dedi, Fenerbahçe için yapmışım dedi. Bunu demedi mi divan kurulunda? O da yanlış bir konuşma. Ben İlhan'ın yerinde olsam Aziz Yıldırım'la konuşmazdım. Ben sadece onu söyleyeyim yani. Disiplin talimatını uygulamaları gerekir. Ama şunu söyleyeyim, yaptırım şu olabilir. Ceza, men cezası verebilirler. Bu men cezası hem e, Futbol Federasyonu'na herhalde onu benim verdiğim o dilekçeye göre, ben bunu bakın şunu da söylüyorum. Kişisel Yemen Ekşioğlu olarak söylüyorum. Yani şu anda e, ne Futbol Federasyonu'nun bir üyesi olarak, ne Beşiktaş Kulübü'nün bir üyesi olarak, ne diğer bir şey. Ben Yemen Ekşioğlu olarak amatör futbol sevdalısı bir insan olarak söylüyorum. Çünkü bunun cezasını biz görüyoruz. Sonra Adnan Öztürk diye bir kardeşimiz var. Ya yapma be kardeşim ya ya. Nedir ya senin nedir ya? Türk futbolundan istediğin nedir? Ayıptır ya. Ben kendimi geveze zannederdim. Benden geveze çıktı adam. altı bin iki yüz yirmi ikili yasa çıktı bu yasa. Bu yasa ne yasasıydı ya? Bu yasada ben de konuşurken dikkat etmem lazım. Faik abi de konuşurken, Muhittin de konuşurken, Osman Tamburacı da konuşurken, Engin de konuşurken herkes dikkat edecek. Ya futbolun omuzu yoruldu. Futbolun omuzu yoruldu. Artık inin aşağıya. Futboldan inin aşağıya. Bırakın. Oradan e, kimseye şey, bir fayda gelmez. Bu son on beş gündeki açıklamalarından dolayı ben şikayet yapacağım. Şikayet dilekçesinin dışında savcılığa da suç duyurusunda bulunacağım. Önümüzdeki bayramdan sonra bu işi hemen yapıyorum. Avukatlarla da konuştum. Bunları kesinlikle ben e, savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Çünkü Türk futbolunun içinden bunların ayıklanması lazım. Türk futbolu şundan kurtulması lazım. Müsabakanın bitmesine beş dakika kala hemen stadın önüne çıkıp da kameralara demeç verilmek isteyen yöneticilerden, güvenlik kamerasına bile bakarak, güvenlik kamerasına karşısına gelip konuşup kendisini onu televizyon kameraları yapan yöneticilerden kurtulmaları lazım. En az altı ayda bunların ceza almaları lazım. En, yönetici en az altı ay dediğin zaman, en az altı ay dediğin zaman yöneticilik yapamamaları lazım.
Yöneticileri.
Şimdi ligin ikinci haftasında Beşiktaş Galatasaray var. İnönü Stadı'nda. Beşiktaş Stadı'nda Beşiktaş Galatasaray var. Buyurun bak neler olacak.
Gerginlik neden çıktı? Neden çıktı? Beşiktaş arenaya gelmesin, Beşiktaş orada oynasın, oynamasın. Göreceksiniz Beşiktaş Galatasaray maçından sonra, önce ve sonra bakın neler olacak. Bakın neler olacak. Yazık günah değil mi ya? Bu insanları birbirlerine kırdırıyorlar ya. Tek bir ricam var. Bugünkü konumuz icap itibarıyla lütfen, lütfen konuşmalarınıza çok dikkat edin.
Evet değerli izleyiciler, yer yerinden oynayacak dedik. Türkiye karışacak.